Konya Çeltik'ten Eskişehir'e geçtik. Eskişehir'den işte Eskişehir'e dolaşırken e, buradaki halk tabi tesadüf oldu. E,
Ömer Acar.
Ömer Acar'la karşılaştık. Ömer Bey de bizi götürdü, yemek yedirdi sağ olsun. Karnımızı doyurdu. Dedi ki gel bir misafirim ol, bir beni ziyaret et. Ziyaretine geldik. Ziyaretine gelirken Eskişehir halkı da dedi ki Ömer Acar'ın çok mükemmel bir sesi var. Hemen kısaca seni bir tanıyalım ve şarkıya geçelim.
Ömer Acar Eskişehir'de sanatçılık yapıyor, emlakçılık yapıyor. İnsanlara insanlara ev sahibi yapıyor, mutlu ediyor. Böyle bir insan.
Evet, zaten demin detayları gördük ee, sevgili Eskişehir halkı. Tabii cumartesi izlediğiniz zaman ne yapacaksınız? Olduğu gibi direktmen hangi emlaktı?
Sakarya Emlak.
Hemen uğruyorsunuz Sakarya Emlak. Evet, o güzelim sesinizle sizden bir şarkı alalım.
Senelerdir bu halimi sormadın. Gelip soracaksan gelme, geç kaldın. Saçlarım ağardı, belim büküldü. Gelip göreceksen gelme, geç kaldın. Saçlarım ağardı, belim büküldü. Gelip göreceksen gelme, geç kaldın. Geç kaldın vicdansız, söyle geç kaldın. Beni yoracaksan gelme, geç kaldın.
Ahey, ahey.
Azrail'im gelmiş canımı almaya. Beni göreceksen gelme, geç kaldın. Azrail'im gelmiş benim almaya. Beni göreceksen gelme, geç kaldın. Aşk türküsü eksik olmaz dilimden. Ah çektikçe yaşlar gelir gözümden. Tenham bana küsmüş senin yüzünden. Gelip göreceksen gelme, geç kaldın. Tenham bana küsmüş lele senin yüzünden. Gelip göreceksen gelme, geç kaldın.
Evet, bir alkış alabilir miyiz? Bir alkış alabilir miyiz?